<clears throat> Herkese iyi akşamlar dostlar. Bugün Doco'yu yorumlayacağız. Doco'yla karşınızdayım. Hava yolları aşıların vurulmaya başlamasına rağmen düşüyor. Endeksle de düşmeye başladı. Endeksten önce de düşüyordu. Burada bir düşen trend kanalı çektim ben. 15 dakikalık. Şu şekilde, tamam. Formasyonların vesairelerini hepsini anlatacağım tek tek. Sadece yorumlamayacağım. Bilmeyen arkadaşlar için biraz açıklamalı olacak. Bilen arkadaşlar için kusura bakmayın. Şimdi burada bir düşen kanal var. Düşen kanaldan da düşmüş. Alttaki destekten de düşmüş. Şimdi şöyle buradan destek daha çekelim. Sadece bir destek ve bir dirençle bu işin olmayacağının ispatıdır bu. Dostlar, <clears throat> burada bir ABC dalgası var. ABC dalgası varsa bariz bir şekilde bunun ABC dalgası olduğunu görüyoruz zaten. Bir ABC dalgası varsa aşağı yönlü, ABC dalgası aşağı yönlü ise yukarı yönlü bir itki dalgası oluyordu. Değil mi? Yukarı yönlü bir itki dalgası. Şimdi buradaki Elliott'lar şu şekilde. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Buradakini sayabiliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın buradakini de sayabiliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buradakini sayamıyorum günlük grafikte. Tamam. Daha düşük zaman aralığına işte 15 dakikalık, 5 dakikalık vesaire zaman aralığına geçtiğimiz zaman sayılabiliyor. <clears throat> Şimdi onunla uğraşmayacağım. Şimdi burada ABC dalgasında destekten düşmüş. Ama C dalgası itki dalgası. Siz hisse düşerken hisseden çıktığınızda, tamam mı? Hisse çıkıyor, çıkış yapıyor. Fiyat yükseliyor. Ulan ben çıkıyorum, hisse yükseliyor diyorsunuz. Sebeplerinden bir tanesi bu dostlar. Tamam mı? Bu düşüşü silkelemek için yapıyorlar zaten. Tamam. Şimdi buraya bir Fibonacci'mizi çekeceğiz. Tersten, üstten aşağıya, yukarıdan aşağıya. Şimdi bakalım. Ben bu konuda birazcık titizim. Çünkü milimetrik olması lazım benim için. Tam anlamıyla görmem için. Tamam. Şimdi <clears throat> Burada bakıyoruz arkadaşlar. Fibonacci burada her bir çizgisi destek ve bir direnç görevi görüyordu değil mi? Bakıyoruz. Dönmüş, dönmüş, dönmüş. Güzel. Bakın burayı test etmiş. Şurada test etmiş. Burada test etmiş. En sonunda geçmiş. Tamam. Burada Fibonacci 0.618'den düşmeyeceğini söylemiş. Tamam. Tekrar denemiş. Tekrar düşmemiş. Tamam. Onayını almış. Şimdi burada çıkmış. Tekrar buraya gelmiş. Burada bir fiyat birikmesi var. Tamam. Burada bir arz talep bölgesi var arkadaşlar. Tamam. Zaten şuradaki fiyat birikmesinden dolayı anlayabilirsiniz bunu. Şimdi bunun formasyonu ne? Ben siteleri vesaireleri vesaireleri gezdim, baktım, gördüm. Tamam. Buna bir fincan kulp benzetmesi yapıyorlar. Bu bir fincan kulp değil. Tamam. Bunun bir fincan kulp olmadığını size izah edeyim. <clears throat> Şimdi buradaki Fibonacci sayıları arasında gidip gelen mum çubuklarına baktığımda direkt gözüme takılıyor. Şu mıknatısımızı alalım. Nokta atışı yapmamız açısından. Geldik. Hop. Şimdi ben bunu bildiğim için buradan buraya çektim. Neden? Çünkü ben hissenin oraya gideceğini düşünüyorum. Bakalım Fibonacci sayıları arasında gidip gelen mum çubuğu bize ne göstermiş? Bakın 0.58, 0.584 arkadaşlar orası, tamam mı? Burada hangisine uyuyor? Hangi sayılara uyuyor? Hangi sayılara uyuyor? Bakın 786 değil, tamam mı? Bak 588'di, tamam mı? Bu değil. 38.2 ile 0.500 arasıydı. Tamam mı? Bak bir harmonik formasyonumuz var orada. Buradakilere hiç bakmıyorum. <clears throat> Bakıyorum 38.2 ile 0.618 arası demiş. Tamam mı? Uyuyor mu? Uyuyor. 0.618 ile 38.2 arasında mı bu sayımız? Evet. Buradaki harmonik formasyonumuzda altına bakıyoruz. 0.685. Tamam mı? Buraya bakıyorum. 38.2 ile 0.886 arasında. Tamam, doğru mu? Olması gerekiyor. Buna uyması için. Bizim kaçtı? 0.685. Demek ki uyuyor. Şimdi buna baktığımızda arkadaşlar bakın. Bir crab. Tamam, yengeç formasyonu. 0 özür dilerim. 1.618 gösteriyor. Tamam mı? <clears throat> 1.618 neresi? Burası. Güncel fiyattan bunu buraya çektiğim zaman, tamam, sabırlı olup adam gibi beklediğim zaman, tamam, %82. <clears throat> <clears throat> %82 gelmesini düşündüğüm fiyat 924. Bunu geçebilir. Tamam mı? Çok yüksek ihtimal ben bunu orada kalmayıp bunu geçeceğini de düşünüyorum şahsen. Tamam mı? Şimdi bakıyorum hisse şu an ne yapar? Hisse şu an ne yapar? Düşer mi? Kalkar mı? Vesaire mi? Vesaire mi? Vesaire mi? Şimdi bakın. Burada bir desteğimiz vardı. Burayı iki kere test etmişti, düşmemişti değil mi? Bakın burada bir destek vardı. 0.618. Şimdi pivot noktasını açıyorum. Pivot noktaları. Pivot noktalarında neydi? Şunu çekeyim. Çöp zaten. Benim için. <clears throat> Benim için öyledir. Çöp. Bakın, pivot noktası burası. Pivot noktasından düşmüş. Bakın burası bir destek. Burası bir destek. Tamam mı? Alt kısımda olan S yazısı olanlar destek. R yazısı olanlar direnç. Tamam mı? Direnç bunlar. Bunlar da destek. Desteğin üstünde kalmış mı abi? Bak. Desteğin üstüne çıkmış, yeşil yakmış. Tamam mı? Şimdi sen geldin. Buradaki destekten düştü. Hadi diyelim ki bunu da çizmiş olanlar vardır. Buradaki destekten de düştü. Tamam. Baktık. Tamam, burada çıktın. Sen çıktın. Hisse yükselmeye başladı. Doğru mu? Doğru. Şimdi C noktası itki dalgasıydı ya. Dostlar. Ichimoku bulutuna bakıyorum. Tamam mı? Tenkan-sen, Kijun-sen kesişmesinde, Tenkan-sen, Kijun-sen kesişmesinde burada sat vermiş. Tamam mı? Mavi çubuk, kırmızı çubuğu aşağı doğru kesmiş. Tamam mı? Burada sat vermiş. 26 mum çubuğu öncesine bakıyorum. 26 mum çubuğu. Bakın burada fiyatın üstündeki Chikou Span yeşil çizgi aşağı doğru gelmiş. Onayını vermiş. Ama burada Ichimoku bulutu sat verdiyse biz sat mı vereceğiz? Satış mı yapacağız? Hayır. Tabii ki satış yapmayacağız. Neden? <clears throat> Çünkü tek bir argümana bakıp da sevgili dostlar alış ya da satış yapılmaz. Tamam. Gözünüzü seveyim. Bunlara iyi bakın. Tamam. Kimsenin demesiyle mal alıp mal satmayın. Tamam. Kendiniz öğrenmeye bakın. Ben hisseyi yorumluyorum. Al ya da sat, tut vesaire tavsiyesi değil. Tamam. Bakın şimdi. Şu Fibonacci'miz kalsın. <clears throat> Fibonacci hız direnç fanını buradan tamam, aldım. Tamam. Trendin başladığı en dip noktadan en tepeye kadar çektim. Fibonacci hız direnç fanım çalışıyor mu? Ona bakacağım şimdi. Bakın bunların hepsi bir destek ve bir dirençti. Doğru mu? Bu çizgiler, şu çizgiler, tamam mı? Burada yatay olan mavi çizgiler. Bunların hepsi bir destek ve bir direnç. Tamam mı? Üstten aşağı doğru geldiğinde destek, aşağıdan yukarı doğru geldiğinde direnç. Bakın burada nasıl aksiyon vermiş görüyor musunuz? Bak üstünden sekmiş.
Bakıyorum. <clears throat> Bakın burada işe yaramış, burada işe yaramış, burada işe yaramış. Bakın burada işe yaramış. Tamam mı? Buradan gelmiş. Bak tam bu kısımda. Bakın fiyat birikmiş, burada denemiş, görüyor musunuz? Demek ki ne? Hız direnç fanımız da burada çalışıyor. Demek ki doğru çekmişiz. <clears throat> Bakın görüyor musunuz? Buradan buraya kadar getirdim. Şunu kilitleyeyim. Hemen unutmadan. Bakın buraya kadar dokunmuş. Düşmüş. Tamam. <clears throat> Şimdi şu kısımda ve bu kısımda bir destek var. Bakın Fibonacci yukarıdan aşağıya, soldan sağa, tamam mı? Çektiğim Fibonacci'de bakın 0.618 burada destek olmuş. <clears throat> Fibonacci hız direnç fanında da burada 0.500 %50 seviyesi, tamam, destek olmuş. Doğru mu? Doğru. Bakın şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bakın ben dedim ya daha yeni. Şuradaki çizgiler de destek ve bir direnç, tamam mı? Bak tam şu kısma getiriyorum. Tamam bak tam şu kısma getiriyorum. Şu mum çubuğuna dikkat edin. Bak görüyor musunuz? Tam şu kısma getirdiğim zaman bakın görüyor musunuz? Tam buraya denk geliyor. Şöyle yapayım. Sizin için daha sağlıklı olur. Bak, şuradan hop koydum. Gördünüz mü bak. Buradaki mavi çizgiye koydum. Bak ne oldu? Tam buraya gelmiş oldu. Demek ki neymiş abi? Destekten dönmüş. Değil mi? Destekten dönmüş demek ki. Burada şu Fibonacci seviyesinde kaldırıyorum. Burada demek ki neymiş? Şu kısımda, tamam mı? Şu kısma kadar güçlü bir desteğimiz var. Tamam mı? 3 tane destek var burada. Ve bu destek işe yaradığının en büyük ispatı şu kısım. Burada fiyatın birikmesi. Ve unutmayın, ABC dalgası bir itki dalgasıdır. Yukarı yönlü bir itki dalgası bu. Tamam mı? Çünkü aşağı doğru giden bir ABC. Şimdi <clears throat> fiyat yarın bir gün ne yapar? Tamam. Bakın. Yukarı doğru gittiği takdirde, oluşabilecek şeyler. Şunu şöyle getiriyorum. Bilerek bunu bu şekilde çektim. Neden? Çünkü neydi? Neydi? Özellikle 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde gitmesini beklerim. Şu kısımda bunun direnci olur. Tamam mı? Hatta belki bu şuraya kadar da gelebilir. Daha sonra tekrar buraya gelir fiyat. Bilemeyiz yani. Onu nasıl yapacaklarını, yani tahtayı yapan kişilerin kafasında ne olduğunu ben bilemem. Tamam mı? 3 aşağı 5 yukarı tahminim. Tamam, tahminim. Çünkü ben buradaki Elliott'u ben saymışım. Olanı benden saklayamaz. Tamam mı? Gözüm görüyor, beynim algılıyor. Tamam mı? Aklım düşünebiliyorsa, tamam mı? Olanı benden saklayamaz. Şimdi aşı muhabbeti çıktı. Aşılar vurulmaya başladı. Turizm endeksi patladı. Turizm endeksi patladı.
Aldı başını yürüdü gitti ama hava yolları durdu. Şimdi neden? Yani bunda bir manidarlık var değil mi? Şimdi bakıyorum Citibank, Deutsche Bank, yabancı yatırım fonları hava yollarından tamamından mal topluyor. Tamamından mal topluyor. Mesela örnek veriyorum Pegasus'ta işte %13'lerden vesaire %24'lere falan çıktı. Citibank'ın toplamış olduğu mal, tutmuş olduğu mal %24'lere %22 arası değişiyor. Bakıyorsun hava yollarında bakıyorsun tamamında Citibank, Deutsche Bank, yabancı yatırım fonlarının mal satıyormuş gibi görünüyor. 2 gün sonra bakıyorum, tamam mı? Virmanlara bakıyorsun vesaire bakıyorsun. 2 gün sonra satıyor görünmesine rağmen malı çoğalıyor. E kardeşim satıyordu bu. Nasıl çoğaldı? Virman yapıyorlar abi. Tamam. Virman'ı da daha sonra bilmeyenleriniz için anlatırım. Tamam. Şimdi burada ters omuz baş omuz olmuş oluyor. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi burada şu anda desteğin üstünde, içinde bulunan arkadaşlara söylüyorum. Tamam. Malınızı kaptırmayın kardeşim. <clears throat> Malınıza sahip çıkın. Eğer ki yani akıl vermek gibi olmasın ama çünkü şöyle bir algı var. Hemen parayı bulacağım. Parayı kesinlikle bulursun. Tamam. Bununla uğraşırsan, kafayı buna yorarsan, öğrenirsen, iyi takip edersen ya zengin olmaman mümkün değil. Anladın mı? Ama şunu yapmayın. Hani zarar kes. Burası viop değil. Tamam mı? Viop, forex vesaire. Bunları ayrıyeten değineceğim zaten. Anlatacağım ama burası viop değil. Bunun vadesi yok. Sen malı satmadığın zaman bu mal senin elinde. Anladın mı? Malı alan kişi, tamam mı? Burada aldıysa malı, tamam mı? Bunu tutup burada satmak ister. Sen 3 liraya aldığın malı, 3 liraya aldığın malı 10 liraya satmak istersin. 100 liraya satmak istersin. Sen nasıl öyle satmak istersen onlar da öyle satmak ister. Tamam mı? Siz aldığınız malı dostlar iyi öğrenip iyi bir şekilde analiz edip fiyat olarak ucuzdan, formasyon olarak yerinden, tamam mı? Şirket olarak adam gibi bir şirketten, tamam mı? Mal aldığınızda hemen bir an önce çıkacağını beklediğiniz, tamam mı? Beklediğiniz bir kağıdı aldığınızda, tamam mı? Bunu hemen çıkacakmış gibi görmeyin bir yandan. Psikolojinizi böyle ayarlayın. Tamam mı? Bir ay sonra, 2 ay sonra çıkacakmış gibi görün. Böylelikle silkelenmeniz zorlaşır. Silkelenmeniz zorlaşır. Yani hiçbirinizi tanımıyorum. Açık konuşacağım. Tamam, samimi olayım. Hiçbirinizi tanımıyorum. Hiçbirinizin ne iş yaptığını bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Bazılarınız borçla girdi. Tamam ki kesinlikle bu işe kredi çekip borçla girmek vesaire yani bana göre akıl kârı değil. Bazılarınız eşinden, ailesinden gizli girdi. Tamam. Yıllarca çalıştınız, biriktirdiniz paranızı, köşede duran paranızı borsaya yatırdınız. Buradan para kazanmaya, gelir elde etmeye çalıştınız. Tamam mı? Emekleriniz boşa gitmesin. Elin yabancısı gelip burada paranızı süpürüp gitmesin dostlar.
YouTube sayfamı açtım. Tamam. Ben normalde eski işim sosyal medya uzmanıyım. Video editörlüğü yaptım uzun bir zaman. Sayfam şu anda boş gibi görünüyor ama kapak fotoğrafımı vesaire tasarlıyorum şu anda. Kendim tasarlıyorum. Bir şeyler yapacağım işte. Videolarımı arttıracağım. Bu işi bırakmayı kesinlikle ama kesinlikle düşünmüyorum. Yani Allah kısmet ederse hayırlısıyla inşallah diyelim. Uzun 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 yıllar boyunca burada olacağım. Bildiğim her şeyi anlatacağım. Şöyle söyleyeyim, saklananı da anlatacağım. Tamam mı? Saklananı da anlatacağım. Çünkü neden? Dediğim gibi yani hiçbirinizi tanımıyorum ama yani kimsenin öyle zor bir durumda kalmasını da istemem. Ve şöyle bir şey var. Kazanan olmadıktan sonra kaybeden nasıl olacak psikolojisine değineyim. Çok kısa, çok kısa. Tamam mı? Dostlar, yerel bireysel yatırımcının BIST'teki payı %3. 2.4 milyon mu? Öyle bir şeydi. En son rakam güncellendi. 700-750 bin kişi giriş yaptı. BIST'teki tüm yastık altındaki parasını 1 milyonu da olan, 1000 lirası da olan tamamı, tamam mı? Hepsi beraber hareket etse dahi BIST'i oynatma gücü yok. Tamam mı? Burada büyük şirketler, büyük para babaları, tamam mı? Büyük bankalar, tamam mı? Biz kazanalım abi. Anlatabiliyor muyum ya? Biz kazanalım. İstediğim şey bu kardeşim. Tamam. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz, iyi ya da kötü yorum atarsanız, tamam mı? Kötü olsun. Bak bunu böyle diyorsun da ya kibir mi yapıyorsun ulan vesaire, tamam. Sen de hani çok mu bilmişsin ve söyleyin abi, anladın mı? Aklınızdan ne geçiyorsa söyleyin. Hakaret içermediği sürece öper başımın üzerine koyarım. Tamam mı? Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Tekrar söylüyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız bu kısımdan çok sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum dostlar. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Sağlıkla kalın.